Ve beklediğimiz açıklamalar geldi. Hem Topuria hem Dana White hem İslam aylardır beklediğimiz maçla ilgili açıklamalarını yaptılar. İsterseniz sırayla gidelim ve neler olduğunu size tek tek anlatalım. İlk önce Ilia Topuria İspanya'da bir programa konuk oldu ve burada yaptığı açıklamalarıyla bize ilk sinyalleri verdi. Ilia Topuria yirmi sekiz Haziran'da U F C üç yüz on yedideki rakibinin ya Islam Makhachev ya da Charles Oliveira olacağını söyledi. Rakibinin kim olacağı Belal Muhammed ile Jack Della Maddalena arasındaki maçın sonucuna bağlı olarak netleşeceğini de ekledi. Daha sonrasında ise U F C üç yüz on beşin basın toplantısında bu durum hemen Dana White'a soruldu. Dana White bu konuyla ilgili artık gizlenecek bir şey olmadığını düşünüyor diye düşünüyorum en azından ben. Bu soruyu çok açık ve net bir şekilde cevapladı ve şöyle dedi. Evet, tüm parçalar yerine oturuyor. Topuria'nın söyledikleriyle düşüncelerimiz hemen hemen aynı. Dana bunları söyledikten sonra ise genel olarak şu çıkarım kesinliğe kavuşmuş oldu. Cumartesi Belal kazanırsa İslam Topuria maçı yapılacak. Della Maddalena kazanırsa Topuria Oliveira ile dövüşecek. İslam bir bisiklete çıkarak Maddalena ile kemer maçı yapacak. Buraya kadar her şey tamam ama İslam'ın yaptığı açıklama biraz kafaları karıştırmış gibi duruyor. Ne demiş İslam? Hemen ona bakalım. Bu cumartesinin ana maçı bir sonraki hamlemin ne olacağını belirleyecek. Ancak o dövüşün sonucu ne olursa olsun hafif siklet ünvanımı boşa çıkarmayacağım. Orada gerçek bir meydan okuma bulabiliriz. İslam kemeri bırakmam diyor ama bu U F C'nin son aldığı karar veya aldığı söylenen karar ile biraz ters düşüyor gibi. Amerika Birleşik Devletleri medyasındaki kaynaklara göre artık U F C'de siklet çıkan şampiyon kemerini boşa çıkartmak zorunda kalacaktı. Ama bu İslam için geçerli olmayacak gibi duruyor. İslam'ın attığı gönderi üzerinden biraz daha çıkarım yapalım isterseniz. Şimdi İslam diyor ki ben üst siklete çıksam bile kemeri bırakmayacağım. O zaman bu demek oluyor ki çifte şampiyon olsa bile yüz elli beş kemerini savunmaya devam edecek. Yani Belal kaybettiği takdirde bence en olası senaryo şu olacak. Jack Della Maddalena İslam Makhachev ile kemer maçına çıkacak. Charles Oliveira ile Ilia Topuria da geçici kemer maçına çıkacak. İslam ise kemeri kazanıp çifte şampiyon olursa bence Welter'dan önce yüz elli beşin yani hafif sikletin kemerini koruyacak. Peki İslam iki kemer koruyacak maç yoğunluğuna sahip mi? Bence son iki seneyi saymazsak bu soruya evet diyebilirim. iki bin yirmi birde üç kez, iki bin yirmi ikide iki kez, iki bin yirmi üçte yine iki kez maça çıkmayı başarmış. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte ise birer maça çıkmış. İkinci kemeri kazanıp bunları sikletleri tıkamadan elinde tutmayı başarabilmesi için bence kesinlikle senede iki kez dövüştüğü tempoya çıkması gerekiyor. Çünkü mevzu bahis olan iki siklette de çok önemli, dinamik ve potansiyelli isimler mevcut. Bu durum İslam'ı sürekli hedef yapacak ve ilgi merkezinin tam tam ortasına çekecektir. Bu durumu idare edemeyip sikletlerden birini tıkarsa Jones'ta olduğu gibi onun içinde antipatik bir hava oluşmaya başlayacaktır. İşin sonuna bakarsak her ne kadar bir önceki videomuz ilgi görmese de Cidden Belal ile Maddalena arasındaki maç birçok taşı yerinden oynatacak diyebiliriz. Bakalım U F C üç yüz on beşin ana maçında neler olacak? Tabi bu tarihi maçı ben çünkü ona böyle diyorum çünkü bence U F C'deki şu anda en büyük yıldızların ikisinin kaderini belli edeceğini her zaman söylüyorum bu maçın. Zaten bunu herkes söylüyor, sadece ben değil. Bu efsane maçı, bu sonucunu merakla beklediğimiz maçı S Sport Plus'tan izleyebilirsiniz arkadaşlar. SAVCI indirim kodunu kullanarak yıllık üyeliğinizi tam tamına yüz T L'ye denk gelecek şekilde başlatabilirsiniz. İnanılmaz bir rakam, onu söylemem lazım. Ayrıca yıllık üye olduğunuz zaman Bakü'ye gitme şansına, U F C Bakü kartına gitme şansını yakalayabilirsiniz. Bildiğiniz gibi S Sport Plus beş yıllık üyeliği olan takipçisini U F C Bakü kartına gönderiyor. Konaklama bileti dahil, uçak bileti dahil, etkinlik bileti dahil hepsi S Sport tarafından karşılanacak arkadaşlar. Siz de bu fırsatı ve bu yarışmayı kaçırmayın diyoruz. Ayrıca güzel işbirlikleri için onlara da teşekkür ediyorum. Son olarak kanala abone olmanızı rica ediyorum. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. U F C ile kalın, M M A ile kalın.